Ya ben cahilim, bilmiyorum.
Vardı. O da şimdilik yok artık.
Vali Bey'e de sesleniyorum burada.
Hocam, Batman turizmini geliştirmek açısından neler yapılabilir?
Şöyle, ben e, bugün Ankara'dan geldim. E, tur rehberliği için, turizmle ilgili okumak için onun stajını bugün burada göreceğiz. Burada başlayacağız yani itibariyle. E, sadece şunu fark ettim. Az önce bir yerde yemek yedim. Gayet güzel bir hizmet ve sunum şekli var. E, en azından yemek kültürü anlamında çok güzel ve kaliteli şeyler ama ben e, buranın böyle bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Bu anlamda bunun reklamının yapılmasını isterdim, beklerdim. E, şehir içiyle ilgili biraz daha ulaşım ağının geliştirilmesi lazım. Ee, özellikle araçlarda bugün kullanırken çok sıcaktı. Mesela en azından e, kalorifer şey klimaların çalışması gerekir. E, ben de reklamın az yapıldığı bir il, e, Tüpraş gibi bir sanayinin burada olması, e, ondan sonra gastronomi anlamda dediğim gibi bu anlamda kaliteli bir yemek kültürünün olmasının e, biraz e, anlatılmadığını düşünüyorum. Bu konuda muhtemelen yetkilileri iş düşüyor.
Daha çok tren, tramvay vesaire, daha çok A V M açılmalı. Tarih açısından daha çok turistik yerler açılabilir, tarihsel, yani müze gibi, daha çok müze gibi yerler açılabilir.
Mesela Hasankeyf'tir, Beşiri'dir, bilmem Gercüş'tür. Onların bir düzenlenmeleri lazım ki turistler gelip görsünler.
İşte Batman Çayı'nda mesela piknik alanı, insanların böyle gidip serinleyeceği, bir de ağaçlandırma. Ben sürekli bir yarım saat önce kuzenimle beraber, teyzeoğluyla beraber oturuyorduk. Aynı şeyi ona da söyledim. Daha çok yeşillik alan e, olursa güzel olur. Yani bir beş yıl on yıl sonrası için bu yeşillik alan çok çok güzel olur.
Yani turizm için yapılabilecek ne varsa yapılması lazım.
Mesela?
Maalesef. Mesela ben Hasankeyfliyim. Hasankeyf'te benim otelim var. Ee, maalesef turlar gelmiyor. Yani sahip yok. Sahibi yok, sahip çıkan yok maalesef. Dolayısıyla yani turizmi teşvik etmek için yetkililer elinden geleni yapması lazım. Maalesef yapılmıyor.
Mesela ellerinden geleni yapılması gerekiyor dediniz. Bu ne olabilir?
Şu şekilde mesela e, Mardin'e bakıyorsun, Midyat'a bakıyorsun, turlardan yer yok. Lokantalara gidiyorsun, lokantalardan ye, yani yemek yiyeceğin masa yok, boş yok. Full. Ee, Hasankeyf'te bakıyorsun, her yer bomboş. Batman herkese. Halbuki Hasankeyf'te tarihi eserlerin olduğu kadar Midyat'ta Hasankeyf'in yarısı yok. Ama maalesef sahibi yok. Sahibi olmadığı için ne bir tur görebiliyoruz, ne bir turist görebiliyoruz. Yani bence onun üzerinde durulması lazım.
Hiçbir şey yok ki yapılsın. Mesela biz turisti nasıl buraya çekeceğiz? Neye göre çekeceğiz? Ne bir denizimiz var. Yapay. Biz olanı bozuyoruz ki şey yapalım. Yapayını yapalım. Değil mi?
Olanı var. Elimizde Hasankeyf denilen yani paha biçilmez bir eserimiz vardı. Şu anda yok.
Batman'da benim gördüğüm kadarıyla e, eksik olan çok ciddi manada e, ağaçlandırma eksiği var. Yani güneşten kaçıp e, serinlemek açısından çok e, iyi olacağını düşünüyorum. Vali Bey'e de sesleniyorum burada. Mümkün mertebe ağaçlandırma yapalım yani.